Merhabalar dostlar, Şok Market'teyiz. Elimde görmüş olduğunuz gibi görünmezlik kumaşı gelmiş Şok Market'e. Bu kumaşı kullandığınız zaman görünmez oluyormuşsunuz. Nasıl mı oluyor? Dilerseniz hep birlikte görelim. Evet, bunu bu şekilde tuttuğunuzda görünmez oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an beni görmüyorsunuz. İndireyim. Şu anda görüyorsunuz. Bu şekilde bu kumaşı kullandığınızda görünmez oluyorsunuz. Şok Market'te bu görünmezlik kumaşını bulabilirsiniz. Evet. Şu şekilde yapalım. Bayağı güzel. Sizler de Şok Market'ten bu görünmezlik kumaşını satın alabilirsiniz dostlar. Hadi bakalım.